Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iftara çok güzel bir menü hazırlayacağız. Çok güzel bir lahmacun tarifimiz var. Mercimekli sebzeli bir çorba yapacağız. Yanına da çok güzel bir sütlü tatlı yapacağız. beş su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, iki su bardağı ılık su. bir yemek kaşığı sıvı yağ, elinize yapışmasın. Yarım saat dinlendiriyoruz. Lahmacunun iç harcı için dört tane orta boy soğan, iki tane kırmızı biber, beş tane de yeşil sivri biber, yarım demet maydanoz. Bunları hepsini robottan geçiriyoruz önce. Yarım kilo kıyma, robottan geçirdiğimiz iç harcı kıymaya karıştıralım. iki tatlı kaşığı acı pul biber, bir tatlı kaşığı karışık köfte baharatı, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı salça, bir çay bardağı zeytinyağı karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Hamurumuz dinlendi. Bezelere ayırdık. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Önce tavada altını pişireceğiz ve sonra kızgın fırına koyacağız. Üst tarafında çok güzel bir şekilde pişireceğiz. Altları çok güzel pişti. Fırını iki yüz kırk dereceye ayarladık. Önceden ısıttık. Fırının mümkün olduğu kadar üst tarafına koyalım. üç dakika pişirelim. İftar menümüz için çok güzel bir manoglya tatlı tarifimiz var. bir litre sütümüzü tencereye alıyoruz. bir yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı un, iki tane yumurta sarısı. İyicene çırptıktan sonra ocağa alıyoruz. Koyu bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Tabii ki pişerken çırpmaya devam ediyoruz. Katılaştı, iyi bir kıvama geldi. Evet, şimdi ocaktan alıp çikolatasını ilave ediyoruz. Sıcakken yüz gram beyaz çikolata ilave ediyoruz. Gerçekten çok harika bir tatlı olacak. Bunu mutlaka deneyin. Çikolata tamamen eriyene kadar karıştırıyoruz.
Bir buzdolabı poşeti üzerine koyuyoruz. üç dört saat dolapta bekletiyoruz. Harcımız dolapta dinlendi. yüz milim süt kreması katıyoruz. Kalan yarısını çikolatalı sos yapacağız. Çok güzel bir kıvam oldu. Krema torbasına alalım. Bir paket petibör bisküvi rondodan geçirdik. Bardakların dibine birer kaşık koyuyoruz. Yarısını muzlu, yarısını çilekli yapıyoruz. Kalan yüz milim kremayı da ısıttık. iki paket altmış altmış yüz yirmi gram sütlü çikolata ekliyoruz ve onu da eritiyoruz. Üstünü örtecek kadar çikolata sosu döküyoruz. İsteyen tabii ki bunu tamamında beyaz yapabilir. Üzerine birer yemek kaşığı bisküvi. Üzerine tekrar beyaz krema döküyoruz. Tekrar üzerine biraz bisküvi. Tatlımız hazırdır. Gerçekten efsane oldu. Sebzeli çorbamız için bir tane soğan, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Sebzeli mercimek çorbalarında soğanı biraz kavurun. Soğanın kokusu çıksın ki çok güzel bir lezzet versin. Bu çok önemli. Soğanın kokusu çıktı. Bir tane patates, bir tane havuç ilave ediyoruz. Sebzeleri de biraz kavuralım ki lezzetine lezzet katsın. iki dakika sebzeleri kavurduktan sonra mercimeği ekliyoruz. bir buçuk su bardağı mercimek. Mercimekleri de biraz kavuralım. Bunlar hepsi püf noktalar, önemli. Bir tatlı kaşığı tuz. beş su bardağı su ekliyoruz. Sebze ve mercimeklerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Sebze mercimeğimiz yumuşadı. Şimdi blenderdan geçiriyoruz.
Çorbamızın kıvamı güzel. Toplamda yedi su bardağı su ekledim. Sosu için bir yemek kaşığı tereyağı eritiyoruz. bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı da acı pul biber. Sosumuzu ilave ediyoruz. Çorbamız hazır. Evet, soframız hazır. Gerçekten harika bir iftar menüsü oldu. Lahmacunuyla, tatlısıyla, sebzeli mercimek çorbamız, salatamız, ayranımız mükemmel oldu. Allah olmayanlara da nasip etsin. Evet, lahmacunumuzun bir sunumuna bakalım. Araya yeşillik, isteğe göre maydanoz. Beyaz turptan da araya koyabilirsiniz. Görüyorsunuz yumuşacık. Önce tavada sonra fırında hakikaten mükemmel oluyor. Bunu mutlaka böyle deneyin. Şimdiden herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.